Diyarbakır'da Kobani bahanesiyle İslami faaliyetlerde bulunan derneklere saldıran P K K'lı çetelerin İslam düşmanlığı her geçen gün daha iyi anlaşılıyor. altı yedi Ekim'de Camider'e saldıran P K K H D P'li çeteler derneğin içerisinde bulunan onlarca Kur'an-ı Kerim ve İslami kitabı yakarak derneği kullanılamaz hale getirmiş.
Kobani bahanesiyle başta Diyarbakır olmak üzere bölgeyi savaş alanına çeviren P K K ve H D P'li çeteler, İslami faaliyetlerde bulunan Camider'i yakıp kullanılamaz hale getirerek içeride bulunan onlarca Kur'an-ı Kerim ve İslami kitabı da beraberinde yaktı. P K K ve H D P'nin bu tavrı Müslüman Kürt halkı tarafından büyük tepkilere neden oldu. İlke Haber Ajansı'na konuşan Camider Başkanı Şeyh Mustaş, derneklerinin yakılması ve yağmalanmasına tepki gösterdi.
Bu süreçte ise bu Kobani e, bahanesiyle maalesef e, bayramın dördüncü günü saat e, öğleden sonra üç gibi o civarlarda e, büyük bir şekilde planlı bir şekilde bir saldırı yapıldı.
Saldırıların uzun bir süre devam ettiğini belirten Taş, P K K çetelerinin dernek kapısını kırarak içeriye girdiklerini ve Kur'an-ı Kerimlerin dışarıya çıkarılarak yakıldığını söyledi.
Ulan tam derneğin işte kapılarını, bütün şeylerini kırıp içeriye girdiler. Hatta bazı kulağımıza gelen bazı söylemlerde bunu da oradaki bazı Kur'an'ları bilinçli olarak dışarı çıkarıp yandırdıklarını falan. Çünkü Kur'an neslinin bu topluma hakim olmamalarını istiyorlar bu nesil.
Olaylar bittikten sonra hasar tespiti için Sur İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne başvurduğunu belirten Taş, zararların karşılanması veya faillerinin yakalanması konusunda henüz bir bilgisinin olmadığını kaydetti.
Tabii olaylar durulduktan sonra bir dilekçeyle e, Sur İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne başvurduk. Kendileri e, derneğimize gelip hasar tespiti yaptılar. Bize daha dönmemişler. Herhangi ne şekilde bunun e, karşılayacaklar ya da herhangi bir zararımızı ödeyecekler ya da bunun faillerinin yakalanıp cezalandırılma meselesi, bu konuda herhangi bize net olarak bir bilgi vermemişler.
P K K H D P'li çetelerin Kobani bahanesiyle yaptığı saldırılar İslami sivil toplum kuruluşlarının yardım faaliyetlerini büyük ölçüde sekteye uğrattı. Batman Umutder Gıda Bankası Kurban Bayramı'nda binlerce fakir ve muhtaç ailenin dört gözle beklediği kurban etlerini saldırılar nedeniyle dağıtamadıklarını açıkladı.
Her yıl Kurban Bayramı'nda binlerce fakir ve muhtaç ailenin dört gözle beklediği kurban etleri P K K ve H D P'li çetelerin Kobani bahanesiyle başlattığı saldırılar nedeniyle ailelere ulaştırılamadı. Umut Kervanı Yardım Platformu üyesi Muhtaçlarla Dayanışma Derneği Umut Der Batman Gıda Bankası, binlerce fakir ve muhtaç ailenin dört gözle beklediği kurban etlerini P K K ve H D P'li çetelerin kentte çıkardığı olaylar nedeniyle dağıtamadıklarını açıkladı.
Konuyla ilgili yazılı bir basın açıklaması yapan Umut-Der Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ekinci, kurban etlerini ihtiyaç sahiplerine dağıtmak için derneklerinin haftalar öncesinden hummalı bir çalışmaya giriştiğini söyledi. Kobani bahanesiyle olay çıkaranların saldırıları yüzünden yardımı iptal etmek zorunda kaldıklarını ifade eden Ekinci, beklentileri karşılayamadıkları için üzgün olduklarını ifade etti.
Yıllardır aynı şekilde çalışma yaptığımızı bilen binlerce fakir ve muhtaç o gün için evlerine gelmemizi bekliyorlardı. Çünkü genel dağıtımımızın o gün olduğunu biliyorlardı. Aylarca ve yıl içinde evinde kırmızı et pişmeyen fakir ve muhtaçlar her yıl olduğu gibi bayram bitmeden kendilerine et ulaştıracağımızdan emindiler ve çocuklarını o gün gelecek etle avutup pişireceği eti dört gözle bekleyen çok sayıda mağdur aile vardı. Maalesef onları ve çocuklarını o gün Kurban Bayramı'nın ruhuna uygun bir şekilde sevindiremedik. Canilerce bu hayırlı iş böylece engellenmiş oldu.
Açıklamanın sonunda olaylar sonrasında halkımızın değerlendirmelerinde tepkisel kararlar alınmaya başlandığı gözlenmiştir. Bu konuda oluşacak tüm mağduriyetlerin ve mevcut mağduriyetlerin giderilmesinde insanlarımızın yardım duygularının körelmesinin sebebi P K K ve H D P'dir. Kamuoyuna duyurulur ifadelerine yer verildi.
Değerli izleyiciler, AK Parti M K Y K üyesi Mazhar Bağlı kurban eti dağıtırken P K K H D P'li çetelerce katledilen Yasin Börü'nün şehadetiyle bölgesel değerlerin altüst olduğunu söyledi. Bağlı, P K K'nın bu saldırılarla kendisi dışındaki tüm Kürtlere karşı canavarca hislere sahip olduğunu gösterdiğini ifade etti.
AK Parti M K Y K üyesi Mazhar Bağlı, Kobani bahanesiyle başlayan saldırılarla ilgili El Cezire Türk'e konuştu. Mazhar Bağlı kurban eti dağıtırken P K K ve H D P'li çetelerce katledilen Yasin Börü'nün şehadetiyle bölgesel değerlerin alt üst olduğunu söyledi.
on yedi yaşındaki o çocuğun evine sığındığı adam telefonla arıyor. P K K'lılara ihbar ediyor ve onu öldürüyorlar. Üçüncü kattan atıyorlar, kafasını eziyorlar ve balkondan bakan kadınlar zılgıt çekiyor. Bizde çok basit bir ifade var. Kürtlerde yani yaygın olarak bir çalı dahi kendisine sığınan bir serçeyi kartala yedirmez. Şeyh Said ayaklanmasının ortaya çıkmasının sebebi bile budur. Kendisine sığınan bir adamı vermemek için kargaşa çıkmıştır. Oraya kendisine sığınan adamları ihbar edecek ve öldürecek, öldürüldüğünde zılgıt çekecek kadar canavarca bir iş sahibi olmak bütün öteki Kürtlere karşı bir kindarlıktır.
Bağlı, P K K'nın bu saldırılarla kendisi dışındaki tüm Kürtlere karşı canavarca hislere sahip olduğunu gösterdiğini de ifade etti.
Ben Kürt'üm ama bunun dışındayım. Yok kardeşim, sana yaşam hakkı tanımam diyor. Onlara biat etmediği sürece hiçbir Kürt aktörün bir itibarı yoktur. Mümkün olduğu kadar itibarsızlaştırırlar, faşist bir örgütlenme.
Mazhar Bağlı ayrıca P K K'nın Kobani'de ideolojik olarak yenildiğini, kurduğu iki yüz üç yüz bin kişilik devletçiklerin can güvenliğini koruyamaması üzerine Türkiye üzerinden kıyıma giriştiğini söyledi.
Kobani'yi bahane ederek İslam'a savaş açan, mütedeyyin şahısları katleden P K K'lı çetelerin Avrupa ülkelerinde Siyonistlerle birlikte eylem yaptıkları ortaya çıktı. Bu durum Kobani saldırılarının arkasında hangi güçlerin olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Kobani bahanesiyle Türkiye'yi savaş alanına çeviren ve İslam'la mütedeyyin kişilere yönelik vahşi saldırılar düzenleyen P K K, H D P ve bağlı çetelerinin Siyonist İsrail'le ortak hareket ettiği ortaya çıktı. yedi Ekim'de Kobani bahanesiyle başlayan olaylarda P K K'lılar ve Siyonistler birlikte gösteri yaptı. P K K uzantıları ve Siyonistler birlikte fotoğraflar çektirdi. Siyonistlerle samimi pozlar veren P K K yandaşları, Kürtlerle Yahudilerin çıkarlarının ortak olduğunu da ileri sürdü. Siyonist İsrail'in Kürdistan ve P K K'ya ihtiyacı olduğu, P K K'nın da hedefine ulaşabilmesi için İsrail'in desteğine muhtaç olduğu belirtildi. Protestolar sırasında P K K bayraklarını da açmak istedikleri ancak bulundukları ülkelerde P K K'nın terör örgütleri listesinde yer almasından dolayı polisin kendilerine müdahale etmesinden çekindikleri belirtildi. Bu durumda Kobani saldırılarının arkasında hangi güçlerin olduğunu ve P K K'nın kimlere taşeronluk yaptığını bir kez daha gözler önüne serdi.
Evet, görüntüler her şeyi anlatıyor aslında. Değerli izleyenler, Diyarbakır'dan bir haberle devam edelim. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde kaçak elektrik denetimi yapan on Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi çalışanı silahlı P K K'lılar tarafından kaçırıldı.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde kaçak denetimi yapan Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi çalışanı on kişi kaçırıldı. Bir minibüsle gelen P K K'lıların DEDAŞ çalışanlarını silah zoruyla yanlarına alıp kaçırdığı bildirildi. DEDAŞ yetkilileri olayı doğruladı ve kaçırılan personelden haber alınamadığını bildirdi. Jandarma on kişilik ekibi bulmak için çalışma başlattı.
Değerli izleyenler, az önce verdiğimiz haberle ilgili yeni bir gelişme var. Elimize ulaşan bilgiye göre on personel Hazro ilçesinde serbest bırakıldı. Onu da ifade etmiş olalım. Ve devam ediyoruz. Kobani'de P Y D'ye yapılan silah yardımı ve Peşmerge'nin Kobani'ye birliklerini göndereceğini açıklamasının ardından bölgede çatışmalar yeniden şiddetlendi. IŞİD P Y D destek açıklaması yapan Peşmerge'ye yönelik saldırılar düzenledi. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby ise Kobani'deki duruma ilişkin Kobani'de durum hala belirsiz ve değişken, kentin hala düşebileceğine inanıyoruz dedi.
Kobani'de P Y D'ye yapılan silah yardımı ve Peşmerge'nin Kobani'ye birliklerini göndereceğini açıklamasının ardından bölgede çatışmalar yeniden şiddetlendi. IŞİD kentin kuzeydoğusuna bir süre havan topu atışı yaptı. Atışların ardından bölgedeki çatışmaların şiddeti de arttı. Çatışmalar IŞİD'in bir bölümünü kontrol ettiği Kobani'nin doğu kısmı ve P Y D kontrolündeki kuzeydoğu kesiminde yoğunlaştı. A B D öncülüğündeki işgal koalisyonuna ait savaş uçaklarının da bölgeye yönelik bombardımanı devam ediyor. Saldırılarda onlarca hedefin bombalandığı ifade edildi. Çatışmalar Irak'taki Kürt bölgesine de sıçradı. Rudaw kanalının haberine göre Ağustos'ta IŞİD'in elinden geri alınan Musul Barajı'na yakın bir bölgede IŞİD'in gerçekleştirdiği bomba yüklü tanker saldırısı nedeniyle Peşmerge'ye bağlı Zerevani Tugaylarından, aralarında Zerevani güçlerinin komutan yardımcılarından Tuğgeneral Sefer Herki'nin de bulunduğu yirmi kişi öldü, kırk beş kişi de yaralandı. Musul'daki bu gelişme üzerine Kerkük'ün güvenliğini sağlamaya çalışan Peşmerge güçleri de alarma geçti. Peşmerge güçleri kente altmış dört kilometre mesafede mevzilendi. Kerkük Valisi Necmettin Kerim, A B D öncülüğündeki işgal koalisyonunun IŞİD hedeflerine hava saldırıları düzenlemesini istedi. Kürdistan Demokrat Partisi de Türkiye üzerinden Kobani'ye geçecek Peşmerge güçlerinin ağır silahlarla donatılacağını, P Y D ve diğer grupların birlik üzerinde anlaşmaya varabileceğini duyurdu. Twitter hesabından açıklama yapan Kürdistan Demokrat Partisi Dış İlişkiler Sorumlusu Hemin Havrami, Türkiye üzerinden Kobani'ye geçecek Peşmerge birliklerinin ağır silahlarla donatılacağını duyurdu. Havrami, Peşmerge'nin geçişi için gerekli hazırlıkların bitmediğini de belirtti. Başbakan Ahmet Davutoğlu da Kobani'ye verilecek destekle ilgili gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Ve bunu değerlendirerek Kobani'deki e, durumu e, dengeleyebilmek veya Kobani'deki durumu, durumu en azından zararlarını minimize edebilmek için e, bahsettiğiniz şekilde e, e, bazı unsurların Kobani'ye geçişi konusunda da insani ve lojistik amaçlı olarak söylüyorum, e, e, görüşmeler sürüyor. Bu görüşmeler çerçevesinde e, gerekli adımlar atılır. Ancak şu anda bu böyle bir geçiş başlamış değil. Türkiye'yi son dönemde dahi kana bulamak, şehirlerimizi yakmak, yıkmak gibi eylemler içinde olan P K K veya buna müzahir unsurların Türkiye sınırlarından oraya geçmesi mümkün değildir. Peşmerge ise Irak Anayasası'na göre, göre Irak Anayasası'nın bir e, kurumsal parçasıdır Irak ordusunun. Bu konularda dediğim gibi lojistik ve insani destek amaçlı işbirliği yapılabilir.
N T V'ye konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Türkiye'nin P K K ve P Y D'ye silah verilmesine karşı olduğunu söyledi.
Burada P Y D ile beraber e, aslında bir cephe oluşturulmuştur. Bu cephenin içinde e, Sultan Rakka, Fecrül Hurriye, Safar, Cerablus, Doğu Tevhid Tugayı gibi e, gruplar var.
Yardımların P K K'yı güçlendirici olmaması konusunda hassasiyetimizi ilettik.
sekiz tane grup var ve bunlar Bulkan El Fırat diye ortak bir e, karargah kurdular.
Tekrarlanmayacağını söylediler dedi. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby ise Kobani'deki duruma ilişkin açıklama yaptı.
The State Department, we did provide an aircraft uh, to um, affect.
Kobani'de durum hala belirsiz ve değişken diyen Kirby, kentin hala düşebileceğine inanıyoruz şeklinde konuştu. Öte yandan IŞİD, Irak'ın Diyala iline bağlı Türkmenlerin yoğunlukta olduğu Karatepe kasabasına ağır silahlarla saldırı başlattı. Çatışmalarda on kişi öldü, on altı kişi de yaralandı. İddialara göre şiddetli çatışmalar nedeniyle bölgede yaşayan on bin kişi evlerini terk etti. Bazı kaynaklarsa Karatepe'de yaşanan çatışmalarda on beş peşmergenin öldürüldüğünü açıkladı. Başkent Bağdat'ın altmış kilometre güneybatısındaki Babil'e bağlı Curf el Sakar kasabasında da Irak ordusu ve IŞİD arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor.